Belediyemiz İmar Komisyonu üç Şubat iki bin on beş tarihinde saat onda Belediye Meclis Odası'nda Komisyon Başkanı Uğur Eren ve üyeler Rağbet Erol, Necmettin Çınar, Dilaver Durak ve Şükrü Dumanlar'ın katılımıyla Belediye Meclisi'nin iki Şubat iki bin on beş gün ve ikinci birleşiminin birinci oturumunda görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilen gündemin dördüncü maddesindeki Plan ve Proje Müdürlüğü'nün yirmi üç Ocak iki bin on beş tarih ve yirmi bir sayılı Kızılpınar bir bölü bin ölçekli uygulama imar planına plan notu eklenmesi hakkında müzekkeresinin müzakeresi için toplanmıştır. altı bin üç yüz altmış sayılı on üç ilde Büyükşehir Belediyesi
on beş gün yirmi bir sayılı bir bölü bin ölçekli uygulama imar planına plan notu eklenmesinin okunduğu şekilde İmar Komisyonunca da oy birliğiyle kabul edildiği şekilde kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
iki bin on beş gün ve ikinci birleşiminin birinci oturumunda görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilen gündemin beşinci maddesindeki Plan ve Proje Müdürlüğü'nün yirmi üç Ocak iki bin on beş gün ve yirmi iki sayılı Çerkezköy ilçesi sınırları içerisindeki münferit parsellerdeki belediye hisselerinin satışı hakkında müzekkeresinin müzakeresini görüşmek üzere İmar Komisyonumuz toplanmıştır. İlçemiz İstasyon Mahallesi sekiz yüz on dört ada üç nolu parselde bulunan tamamı üç yüz altmış iki metrekare miktarındaki belediyemize ait altmış dört taksim üç yüz altmış iki oranındaki altmış dört metrekarelik hisse diğer malik Samet Dost tarafından satın alınmak istenmekte. B. İlçemiz İstasyon Mahallesi sekiz yüz yirmi iki ada beş parselde bulunan belediyemize ait iki yüz yirmi dokuz metrekarelik hisseyi yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz doksan tarih altmış sekiz sayılı belediye encümen kararı ile takdir edilen değer üzerinden satışının yapılmasına karar verilmiş. Belediyemiz Fen İşleri Müdürlüğü tarafından Tapu Sicil Müdürlüğü'ne ithafen yazılan yirmi iki sıfır yedi bin dokuz yüz doksan altı tarihli yazıda İstasyon Mahallesi sekiz yüz yirmi iki ada beş parseldeki iki yüz yirmi dokuz metrekarelik belediye hissesine bir milyon iki yüz elli dokuz bin beş yüz lira bedelle satıldığı, borcunun bittiği ve tapu devir işlemlerinin yapılması gerektiği bildirilmiş. Ancak parsel malikleri tarafından yazı Tapu Sicil Müdürlüğü'ne intikal ettirilmemiştir.
iki sayılı Çerkezköy ilçesi sınırları içerisindeki münferit parsellerdeki belediye hisselerinin satışının İmar Komisyonunca da oy birliğiyle alındığı şekliyle satışının kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
iki bin on beş günde ikinci birleşimin birinci oturumunda görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilen gündemin altıncı maddesindeki Promer Planlama Mühendislik İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş'nin yirmi altı Ocak iki bin on beş gün ve bila sayılı bin altı yüz doksan sekiz ada bir nolu parselde bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği yapılması hakkındaki dilekçesinin müzakeresi için toplanmıştır. bin altı yüz doksan sekiz ada bir parsel Meri Nazım İmar Planı'nda orta yoğunlukta konut yerleşme alanında bulunmakta olup söz konusu alanın konut alanından çıkarılıp özel spor alanı olarak düzenlenmesine ilişkin Nazım İmar Planı değişikliği on iki on bir iki bin on dört tarih dört yüz on altı sayılı karar ile Tekirdağ Büyükşehir Belediye Meclisi'nce onaylanıp bir Ocak iki bin on beş tarihinde askıdan inip kesinleşmiştir.
Ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin İmar Komisyonunca da oy birliğiyle kabul edildiği şeklinde kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Meclis toplantımız iki Mart Pazartesi günü saat on dörtte. Hepinize teşekkür ediyorum. Oturumu kapatıyorum. Sağ olun.